Bariz değil. Tahmin ettiğim kadar bariz değil. Çok zor değil ama o kadar bariz değil. <coughs> Önce kartezyen çarpımı alalım. Modül bu. R modülü. Buradan buraya giden bildiğimiz tansör var. R modülü olarak. Sonra MI tensör N'ler var. R üzerine. Ve bunun çarpımı var. Buradan buraya da giden, şu parantez burada. Buradan buraya da giden bir F var. Ne yapıyor bu F? Böyle bir tuple alıyor. Virgül N. Bunu MI tensör N'ler var. Buna götürüyor. Bunu sağ modül olarak görüyorum. Buraya bir tane R koy. Bu R içeri giriyor tabii ki. Kartezyen çarpımı da öyle çarpıyor. Bu arada toplamsal olduğu belli. Çifte toplamsal olduğu belli. Değil mi? R koy buraya. Buraya bir R giriyor. Ondan sonra bu R'yi buraya geçirebilirsin. Dolayısıyla ha buraya R koymuşsun, ha buraya R koymuşsun fark etmiyor. Dengeli. Demek ki buradan buraya giden bir ve bir tane fonksiyon var. O da ne yapıyor? Bu elemanı alıyor. Bunu buraya götürüyor. Bu birebir de olmayabilir, örten de olmayabilir. Örnek vermemişim ama referans vermişim. Bu bakide bir örnek veriyor. Bakmak lazım bunlara. İlginç şeyler çünkü. Bu birebir de olmayabilir, örten de olmayabilir. Tamam. Peki. Şimdi ama direkt toplamda bu doğru. Onu biliyorum. Direkt toplam doğru. Demek ki direkt toplam kartezyen çarpımdan daha bir toplam. Daha iyi davranıyor. Şimdi la. Şimdi şeye bakalım. Bunun yerine direkt toplam koyalım.
Şimdi burada şöyle bir şey var. Bu bir alt modül. Kartezyen çarpımı bir alt modülü. Dolayısıyla bunun imgesi var. Yo. Yani bunun kendi özgü bir kartezyen çarpımı var. Bir tensör çarpımı var. Kendine özgü değil mi? Ona bakabiliriz. Evet. Ona bakalım. Burada bildiğimiz kartezyen çarpım var. Sonra bu buradan bir de bu var değil mi? Ya aslında burada direkt toplama da gidebilirim. Bir dakika. Evet. Buradan doğrudan direkt toplama da gidebilirim. Niye? Alalım buradan bir eleman. Bu nereye gidecek bu eleman? Tabii ki M'yi tensör N'lere gidecek i iken. Bu gerçekten burada mı? Şimdi M'leri burada hemen hemen hepsi sıfır. Demek ki bunların da hemen hemen hepsi sıfır. Çifte toplaması olduğu belli, dengeli olduğu belli. Oradan bariz. Demek ki buradan buraya giden bir ve bir tane homomorfi var. Ne yapıyor bu homomorfi? Alıyor bu elemanı. Bu eleman buradan geliyor. Bu nereye götürüyor? Bu nereye giderse oraya götürüyor. Dolayısıyla bu buraya gidecek. Tamam. Buna F diyelim. Şimdi bu F bir grup homomorfisi tabii ki. Buraya F'ler koymak lazım buraya. Bu grup homomorfisi tabii ki. Bunun bir izomorfi olduğunu göstermek istiyorum. Birebir ve örten olduğunu göstermek istiyorum. Bunun için buradan buraya giden bir G bulacağım. Ve F bileşke G ve G bileşke F'nin özdeşlik fonksiyonları olduğunu göstereceğim. Göstereceksiniz. Tamam.
Bu direkt toplamla şeyin farkını anlamıyorum. Yani bu şeyde, bu testte.
Yani bununla bunun arasındaki farkı mı anlamıyorsun?
Ha, anlıyorum.
Burada hemen hemen tüm koordinatlar sıfır. Burada istediğini seçebilirsin.
Ben iki için yaptım da. Yani iki için aynı oluyor.
2 için ne demek?
M1 çarpı.
Ha, M1 çarpı M2. Ha.
Devam ederiz diye düşünüyorum.
Aa, yani olur mu yani? Nasıl tümü varımda yani? Bu I sonsuz bir şey olabilir değil mi? Bu I reel sayılardan reel sayılara giden sürekli fonksiyonların bilmem nelerin falan falan yani saçma sapan bir küme olabilir değil mi? Çok mümkün değil. <coughs>